Merhabalar. Ee, Bulgaristan ve Romanya vatandaşlığı ya da Makedonya vatandaşlığı ya da Yunanistan vatandaşlığı. Şimdi bunlarla ilgili ortak alanları anlatmak istiyorum, prosedürlerle ilgili. Şimdi en önemli konu şudur. Ee, doğum belgelerine ulaşmaktır. Doğum belgelerine ulaşmak nasıl? Şimdi sizin atanız, babanız, dedeniz ya da siz e, yurt dışı doğumlu, Bulgaristan, Yunanistan doğumlu olabilirsiniz. Ee, ilk aşamada, ilk prosedüre başlayabilmemiz için doğdu, doğulan yerde doğduğunuz ya da atanızın doğduğu yerde yurt dışında dan doğum belgelerini almak. Sonra bu doğum belgeleri, yani doğum belgelerini bulamazsak diğer adıma geçemiyoruz. Ee, doğum belgeleri bulunduktan sonra ne oluyor? Şimdi Bulgaristan'dan doğum belgesini buluyoruz. İkinci aşama olarak bu kişi Bulgaristan vatandaşlığını koruyor mu, korumuyor mu, Bulgaristan vatandaşı mıdır diye bir tespit, resmi bir tespit yapılması gerekiyor ve resmi bir belge alınması gerekiyor. Bulgaristan'dan bu alınıyor. Bu, bu da bayağı bir prosedürlü, ayrıntılı bir iş. Romanya'dan ise, Romanya ise bunu istemiyor. Romanya vatandaşlığına başvuru yapabilmeniz için Romanya'dan ya da Bulgaristan'dan, yani şimdiki Bulgaristan, eski Romanya topraklarından doğum belgelerini bulmamız yeterli oluyor. Ee, Bulgaristan, Romanya'da vatandaşlık tespiti yapılmıyor, Bulgaristan'da vatandaşlık tespiti yapılıyor ve ondan sonra işlemlere devam ediliyor. Bu şekilde. Ee, yalnız hep e, söylediğimiz gibi YouTube kanalıma abone olursanız e, ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. E, şimdilik herkese iyi günler. Sorularınızı bekliyoruz.